Cezayir'deki camileri topa tutan topçubaşının hazin sonunu duymuş muydunuz? İspanyollar Cezayir limanının üç yüz metre açığındaki kayalık üzerine Penon adında bir kale yapmıştı. Kale kumandanı Don Martin de Vergas'tı. İspanyollar buradan Cezayir camilerine ezan okunurken top atıp minareleri yıkarlar, Cezayir halkına işkence ederlerdi. Tabii Türkler Cezayir'i ele geçirdikten sonra işkenceler ve top atışları kesilmişti. Fakat Barbaros Hayrettin Paşa limana bu kadar yakın olan kayalığı İspanyol'un eline bırakmak istemedi. Don Martin'e kaleyi teslim etmesini teklif etti. Bu teklif reddedildi. Bunun üzerine Barbaros bombardımana başladı. Top atışları yirmi gün devam etti. En sonunda Barbaros kalenin bulunduğu kayalığa çıktı. Don Martin bir müddet savunmaya devam etti. En sonunda teslim olmak zorunda kaldı. Böylece Penon Türklerin eline geçti. Minare yıkan topçubaşıyı rehin alan Barbaros, bir topla bir minare yıkarmışsın. Gör şimdi top atışı nasıl olurmuş diyerek topçubaşını topun ucuna koyup denize fırlattı. Yardımcısı olan on adet topçunun da başını kesti.